Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on dokuz Haziran Cumartesi. Varsak, Antalya Varsak mal pazarına geldim. Sizler için piyasayı bir nabzını tutalım. Nasıl, neler, büyükbaş, küçükbaş nasıl satılıyor? Onlarla ilgili pazarlıklar olursa yaklaşabilirsem çekmeye çalışacağım. Halep keçisi beş yüz lira diyor abi. Şu Halep oğlak beş yüz lira. Abi cinsler nedir?
Kıl keçisi var, mantız var, Halep var.
Hı hı. Oğlaklar kaç para civarında?
altı yüz, altı yüz elli, beş yüz elli, dört yüz elliye kadar oğlak var abi.
Şubat da doğumunda gibi değil mi?
Tabii.
Bereketli olsun abi.
Sağ olasın.
Oğlaklar altı yüz altı yüz elli diyor.
Çıkar gel onu bir. Ha o kırmızıyı al gel.
Kolay gelsin.
İkili mi bu?
İki lira daha çok ikiye girmedi, bir buçuk yaşında.
Enelik mi?
Enek enek.
Kaç kilo gelir?
Abi yaklaşık altmış sekiz yetmiş kilo civarı. yetmiş.
Fiyat ne diyor?
İki buçuk diyoruz abi.
Olacağı mu?
Dedik kilo da veririz.
Kilo kaç?
otuz üç lira. Devlet otuz beş lira dedi açıkladı, biz otuz üçten veriyoruz.
Kaç malın var?
altmış kilo, altmış kilo gelse bir sekiz yüz yapar.
O üçte çarp yüz seksen lira da oradan bin dokuz yüz seksen lira.
Bir de ee, iki buçuk dedim.
yetmiş kilo gelir.
<laughs>
Kurbana kadar değişir daha ya.
Kurbana kadar. Yer nerede sizin? Bakıyorsunuz mu kurbana kadar?
Abi bakarız da şu an yani bizi burada varsak da dört kilometre zaten buraya.
He.
Ararsanız bakar, sorun olmaz.
Tamam bakalım. Hadi hayırlı işler.
Kolay gelsin. Arkadaşlar ticaretler hep şu anda toplu gibi. Tek tek alan gözükmüyor. Hani buradan on beş, on, yirmini alacak işte kurban önü. Bir karla satarım diye düşünenler ağırlıklı. Zaten pazarlar E, malları ayağına kadar gelmesi için var. Oradan seçiyor kişi. Kafasında bir müşteri portföyü var. Ona göre nakliyeciye veya kendi arabası varsa yükleyip gidiyor. Ve kuzlukları boşalanlar da var. Yani onlar belki büyük ihtimal toplu vermiş olabilirler. Büyükbaş birazdan geçeceğiz. Sanki büyükbaş işi daha hızlı gibi geldi bana bugün. Birazdan orayı da görüntüleyeceğim. Burada da bir toplu alışveriş var. Abi topluca almış gelmiş buraya indirmiş. Diğer abi de alıp satacak.
Havası da kokuyor. O kafa günü geldi mi kokar o. Yok şey etme.
Şey ya, şeyinden direkt kafaya vuruyor.
Lava vursa da değil. O geçinin şeyinden o. Geninden.
Geninden kaynak.
Deri kokuyor. Beyin var ya.
Ya işte demek ki kafadan hani bir şey salgılıyor demek.
Ha, kafadan oluyor artık yani.
Salgı o, o zaten o salgı hormon.
Kızan zamanını al, erkeğin beynine illa
Hormon salgını o.
He.
şey geldiğinde oluyorsa <laughs> o da öyle
Aynen.
Hormon o.
gayrı.
Bu yani Ağustos'tan beri kokmaya başlıyor.
Kafası
Kokmaz ya.
Evet.
Ağustos'ta kokar o ya.
Evet.
Üçlü.
Üçlü abi.
Ağustos on beşten sonra kokar diyor. Zaten kurban etsen Temmuz'da he
Kurban ayın yirmisinde değil mi?
Ha.
on beşinde.
on beş yirmisi de işte.
He yirmisi de işte o zamana kadar.
Yirmisi işte. Evet.
Geçen sene ne zamandır o? Bundan on gün sonraydı. Ben de
Ağustos
Ee, işte Ağustos'un biriydi, o yirmisi.
şoklu kestim. Yaban denk geldi. Aldım.
Evet.
Bir de ama fışkırdı ya ortalık.
Yaban öyle oluyor.
Ama derisi çıkarla yenir ben.
Yani.
buna üç buçuk diyorsunuz yani.
Evet abi.
yüz kilo var mı?
yüz on kilo abi.
yüz on kilo mu? Maşallah güzel.
yüz on kilo üç buçuk. Kaça gelmiş oluyor?
otuz ikiye mi falan mı geliyor?
Ee, otuz beşe veriyor şu arkadaş şimdi. Yan tarafımız otuz beşe tartıyor.
Ya herkes kafasına göre.
Genelde az
Yani.
Şuradaki adam otuz üç dedi.
otuz beş gibi ama.
otuz üçe de var.
He zorlasan, he zorlasan otuza da verecek.
otuza da var. kırka da var. Yani satamadık sıra öyle diyorlar.
Evet.
Yani hani biz kantarımız olmadığı için biz zaten vallahi üç yüze kendimiz aldık biz bunu.
Herkes sıcak. Evet. Sıcakta beklemektense sıcakta beklemektense verip geçeceksin yani.
Ben bunu alalı dört ay oldu abi. Hani ah.
Bunu da kurbanlık olarak Kars'tan yozmal dişleri falan var yani. İki buçuğa şimdi satıldı. Adam keçi alacağım ama bunu alırım dedi. Dişleri falan var, baktık. Şu danaya da beş bin üç yüz istiyorlar.
Şu abimiz de on sekiz buçuk istiyor yavrusuyla.
Evet. on sekiz buçuk milyar. İneğimiz daha şu anda yedinci gününde doğumu. Şu anda yirmi üç kilo süt yapıyor arkadaşlar. Ama yirmi gün sonra Allah izniyle bu inek yirmi dokuz otuz kilo.
Maşallah abi.
Heh.
Sütlü.
Kaliteli mal satarım ben. İyi mal satarım kardeşim.
Yerin nerede abi?
Yerimiz burada. Varsak'ta Olimpik yüzme havuzunun arkasında beshanem vardır.
Tamam abi. Buzağı erkek mi?
Buzağısı erkek. Akbaş simental.
Hı hı.
Video mu bu hocam? Ha. YouTuber mısın?
Hı hı.
Oo, çok iyi. Çek ya, bizi de çek. Hangi YouTube?
Hasan Alkan benim ismim.
Hasan Alkan.
Hı hı.
Hoş geldiniz. İneklerimiz kalite Hasan'ım. Bu ineği alanlar karlı olur.
Evet abi.
Maşallah otuz kilo yakın sütü var. Kabak, orijinal. Güzel bir ineğimiz.
Güzel sütlü abi maşallah.
Ben iyi mal satarım. Güzel mal her zaman paradır arkadaşlar.
Hı hı. Başka var mı sende?
Bir tane düven var. Yatan düvem de çok kaliteli bir düven.
Hı hı.
Evet.
Ona ne istiyorsun abi?
Ona da şu anda on iki milyar istiyoruz. Buzağısı yok.
Hı hı. Hamile mi?
Damızlık.
Damızlı.
Damızlık. Güzel bir damızlık olur.
Hı hı. Peki bu sütler niye akıyor abi?
Sağım, sabah sağmadan getiriyoruz. İnsanlar sağımını görsün, göğsü kör mü, topal mı diye bakıyorlar sağım, sağındıkları için.
Evet. Hı hı.
O yüzden sabah sağmadık ama hemen şimdi sağlanacak hayvanlar.
Anladım abi. Bereketli olsun abi.
Sağ ol. Allah
Abla hindiler senin mi?
Hı hı.
Ne kadar bunlar?
Erkekler üç yüz, dişiler iki yüz elli.
Erkekler üç yüz, dişiler iki yüz elli.
Ama kaldıracağım bir bakacaksın ondan sonra.
on beş var gelir herhalde değil mi? Dişiler.
Fazlası.
Bir dişiler diyorum.
Dişler mi? Gene on iki, on ile on iki arası. Bir tanesi hafif zayıf ama hangisi bilmiyorum. O yumurtluyor. Gerçi hepsi de yumurtluyor da.
Erkekler güzel.
Bunlar üç yüz altmış beş gün mü yumurtluyor?
Erkekler on sekiz.
üç yüz altmış beş gün iyi bakarsan.
Vallahi bilmiyorum, benimkiler hep yumurtluyor, hiç kesmedi. Royal var bende. Hiç kesme.
Yavru çıkarmıyor mu?
Çıkarıyor. Kendime.
Yani
Bunlar Blush Atax. Bunlar ne kadar abla?
Onlar kırk lira.
kırk lira.
Ama şey değil yani. Küçük değiller. Kafesler küçük olduğundan öyle de. Baksana şuna.
Hmm.
Bayağı yumurtaya yaklaşmış bunlar.
Ha, yakın. Şu, bu şu baya baya yakın gibi. Gir hadi gir. Bunlar.
Gaz yavruları. Biraz da tavuk pazarını görüntüleyelim istedim. Tavuklar sıcakla bayılmış, öğlen tinted atak çıkmaları. Evet arkadaşlar, Varsak, Antalya Varsak mal pazarını kısmen tavukları da dolaştık. Ayrıca buraya gelenler saman balyası, yonca balyası, işte yemler, sarımsak satan vardı, karpuz satan var. Ee, biraz çiftçinin e, küçük de olsa yüzünün güldüğü bir pazar değerli arkadaşlar. Bunları görüntülemeye çalıştık. Kurban Bayramı öncesi nabzını tutmaya çalıştık. Yine beğenirseniz e, gelmeye çalışırım. Kurban Bayramı öncesi. Buradaki pazarın son durumu, fiyatlar bu şekildeydi. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, yüzünün güldüğü bir gün diliyorum.